Yahu nereye gitti bu kalem? Neredeyim ben ya? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah kurtarsın.
Daha demin sınıftaydım. Nasıl Amerika'ya geldim bir anda?
He yok, Amerika'da değiliz. O elli birinci bölge tabelasını biz koyduk. Çünkü buraya düşeni bulamıyorlar.
Bulunma ihtimalimiz yok mu yani?
İhtimal var. Doğu Perinçek'in oy oranıyla aynı. yüzde sıfır nokta yirmi iki.
Oo, Allah kurtarsın.
Abi buyur çay.
Sağ olasın.
Bu çocuğun anne babası yok. Biz büyütüyoruz. Bizim yine yüzde sıfır nokta yirmi ikilik kurtulma şansımız var. Bunu bulunca yine atıyorlar buraya. <laughs> Ama oha ya, az yavaş fırlatın.
Bu küçük silgi niye yerinde durmuyor?
Silgi ufak olunca kimse önemsemiyor. Top niyetine kullanıp birbirlerine atıyorlar. Gel seni diğerlerine tanıştırayım.
Bu Fabrikasti. Hiç sevmem. Ee bu çalmıyor ki, ağzından ses çıkarıyor.
Sen sınıfın zeki çocuğunun kalemisin herhalde.
Evet, belli oluyor.
Sen de sınıfın salak çocuğunun kalemisin herhalde.
Salak değil, hiperaktif.
Hı hı, belli oluyor.
Arkadaşlar sıfır beş ucu olan var mı?
Sınıfın beleşçisinin kalemi. Şu sınıfın süslü kızının kalemi. Bulunma ihtimali yüzde elli iki. Her an buradan çıkabilir, o yüzden sürekli makyaj yapıyor.
Oh, çok güzelsin.
Başka kimse yok mu? Son bir tane kaldı. Ama uzaktan göstereceğim. Gel.
Sıradan kalem işte, niye gizlice bakıyoruz? Çünkü o sınıfın sessiz çocuğunun kalemi. Bomba olabilir diye yaklaşmıyoruz.
Bize bakıyor, ne yapacağız? Üç deyince ölü taklidi yapıyoruz.
Üç.